Evinizde bulunan iki tane basit malzemeyi kullanarak bebeğinizin mama sandalyesini ve dışarıda hijyen sağlamak istediğiniz alanları temizlemek için kendinize küçük bir solüsyon yaratabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yeni videoma hoş geldiniz. İhtiyacımız olan şeyler: fısfıslı bir şişe, biraz karbonat, elma sirkesi ve kaynatılmış, soğutulmuş biraz su. Evet, başlıyoruz. O kadar basit ki. Diğer şeyleri kullandığınızda gerçekten üzüleceksiniz. Birazcık su koyuyorum. Mesela biz bu şişeyi bir haftada bitiriyoruz Ali ile. Bu şişenin yarısına kadar doldurmak yeterli. Evet, bu kadar yeterli. Biraz daha dışarıda taşıyacağımız küçük şişe için su dolduralım.
Dökmeden doldurabilirsem inşallah. O kadar beceriksizim ki.
Evet, bu kadar da buna yeterli. Şimdi normal pastalara, keklere hazırlarken kullandığımız karbonattan bir paket karbonat harcayacağız. Büyük bir kısmını bu şişeye boşaltıyorum. Çok az bir kısmını da dışarıda kullanacağım şişeme boşaltıyorum. Birazcık da elma sirkesi var. Yani o kadar göz kararı koyuyorum ki yaklaşık iki çorba kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı kadar da küçük şişeye şöyle bir görüntü olacak. Evet, ağzını kapatıyoruz. Biraz çalkalıyoruz. Bitti. Evet evet. Sadece bu kadar. Herhangi bir mutfak havlusuna sıkıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Değil mi Ali'cim? Hatta temizlik işini ileride çocuğunuza da yaptırabilirsiniz. Ali bu fısfıslı şişelerle oynamayı çok seviyor. Gayet kimyasalsız bakterileri öldüren kesin çözüm. Berna Mutlu Aytekin gururla sunar.
Umarım videoda paylaştığım bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.